Bayramınız nasıl geçti?
Valla evdeydik, bir yere gitmedik. 10 milyar emekli maaşıyla nereye gideceksin ki?
Eski bayramlara göre nasıldı sizce?
Eski bayramlar iyiydi. Şu anda iyi değil. Millet sıkıntı çekiyor. Alım gücü bitik.
İyi geçti. Bayram iyi geçti. Yani, efendim?
Ne yaptınız? Bayramda ne yaptınız?
Valla ne yaptınız? Bayram işte çoluk çocuğa gittik, bayramlaştık. Akrabalara gittik. Bayram bitti, geldik burada oturuyoruz. Başka ne bileceğimiz şey yok.
Bayramlar eski bayramlar güzeldi. Şimdiki bayramlarda kimse kimseye gitmiyor, gelmiyor. Telefonlar çıktı, telefonlaşıyorlar yani. Eskiden büyükleri hep ziyaret ederdik, giderdik büyükleri. Onlar bizi severlerdi, biz onları sayardık. Ama şimdi saygı, sevgi kalmadı. Büyüklerde bayramlar hüzünlü geçiyor. Yani böyle bir neşeli bayram yok. Eski günlerimiz yok kardeşim. Hiçbir yüzü gülen adam görüyor mu? Baksana caddelerde. Hepsinin morali bozuk yani. Ortalık pahalı. Ne bileyim herkes kimi oğlundan çekiyor, kimi kızından çekiyor. Yani onun için de kimse kimsenin yanına gitmiyor. Evlat babayı tanımıyor, kardeş kardeşi tanımıyor, kardeş bacıyı tanımıyor. Onun için yani iyi bir durumda değilik yani canım.
İyi geçti.
Eski bayramlara göre bu bayram nasıldı?
Eski bayramlara bakar bu bayram öyle ahım şahım bir şey değil.
Neden?
Ya eskiden bir samimiyet vardı, gitme gelme. Onların hiçbiri yok şimdi.
Bayramınız nasıl geçti?
Bayramımız valla çalışmayla geçti <laughs> kardeş la.
Eski bayramlara kıyasla.
Eski bayramlarda anamızı, babamızı, kardeşimizi, eşimizi, dostumuzu görüyorduk. Para vardı, huzur vardı. Şimdi para ne gezer millette? Çalışıyor hep.
İyi Allah'a şükür ya.
Eski bayramlara kıyasla.
Ya eski bayramlar geçti gayrı onlar. Onlara bakarak da bu bayram üzüntülü geçti.
Neden?
Ya emeklinin hali ne olacak? Emeklinin hali böyle. Herkese verir çomçayla, bize de karşının ucuna bile vermiyorlar. Nasıl geçsin? Soruyorum size. Ortalık pahalı, her şey pahalı. Bir sigara çıkmış 54, 55, 70 liraya. Bir makarna alıyorsun 20, 30, 35 bin lira. Yazık değil mi bu millete? Ne yapacaksın işte haydi.
Önceki bayramlarla şimdiki bayramlar arasında dağlar kadar fark var. Önceden bayram bayramıydı. Şimdi iki gün bayram, bir gün veya oluyor, bitiyor. Diğer günlerde 3 gün, 4 gün sürekli bayram olurdu.
Bayramımız çok güzel gitti. Nasıl gitti? Elhamdülillah. Güzel oruçlarımızı tuttuk. Bayramlarımızı yaptık. Ziyaretlerimizi yaptık. Kaza geçirip vefat eden onlara taziye gittik. Güzelce hayatımızı güzelce geçirdik. Şimdi sağ salim geziyor elhamdülillah.
İyi geçmedi. Çocuklarım yoktu. Tek başımıza eşimle beraber geçirdik bayramımızı.
Eski bayramlara kıyasla nasıldı?
Eski bayramlar tabii daha güzeldi. Daha hep beraberdik. Çocuklarım küçüktü. Şimdi hep dağıldılar. Çok zor oldu benim için.
Ne yaptık? Bayramda ilk önce mezar ziyaretlerine gittik. Ondan sonra büyüklerin ellerini öptük. Küçüklerin harçlıklarını komşularla bayramlaştık. Böyle geçti.
Bayramda istirahat ettik. Akrabalara gittik, ziyaret ettik. Efendime söyleyeyim mezarlığımıza gittik. Böyle yani işte çok şükür.
Bayramda ne yaptınız?
Valla bayramdan çok güzel oldu, çok güzel geçti. Arkadaşlarla tanıştırdık, akrabalarla, eş dosta gittik. İki tane kız evlendirdik. Düğüne gittik. Öyle başka bir şey yok.
Bayramda sabahleyin biliyorsun camiye gidilir. Namazımızı kıldık, geldik. Çocuklarla bayramlaştık. Akrabalara gittik. Zaten benim de burada pek akrabam yok. Ben Kahramanmaraşlıyım. Yani bayram iyi geçti.
Çok şükür iyi geçti. Eş dost ziyaret. Bu şekilde geçti bayram.
Eski bayramlara kıyasla nasıldı bu bayram?
Eski bayramlara göre bu bayram sönük yani. Eski bayramlar eş, dost, akraba ziyaret edilirdi, gezilirdi. Şimdi yok. Komşu komşuyu tanımıyor şimdi.
Güzel geçti yani.
Ne yaptınız bayramda?
Vallahi ben Kıbrıs'taydım yani. Kıbrıs'tan geldim. Çalıştık yani. İyiydi yani.
Aldığımız bayram ikramiyesi 3000 lira. 4 tane torunum var. 5'er yüz lira verdim. 2 lirası oraya gitti. 3000 liralık zaten çerez aldım. O da fayda etmedi. Emekli öğretmenim ben. Ekonomi uçtu gidiyor. Biz de uçtuk tabii bu arada. <laughs> Bayram böyle geçti. Ama bayramın güzel yanı şu. Eş, dost, hısım, akraba bir araya gelmesi. Bayramın kutsallığı, güzelliği burada. O yönden memnunuz. Torunların gelip elimizi öpmesi, küçüklerin gelip ziyaret etmesi, öğrencilerimin gelip ziyaret etmesi duygulandırdı tabii.
Bayramımız nasıl geçti? Bayramımız eş dost bayramlaşmakla geçti.
Eski bayramlara kıyasla nasıldı bu bayram?
Bayramlara kıyaslarsak eski bayramları tutmaz. Neden? Büyüklerimizle sürekli efendim eş dost ziyaretleri daha bundan daha iyiydi. Daha da çok çok iyiydi. Saygı, sevgi, efendim birlik, beraberlik daha çoktu eski bayramlarda. Şimdi maalesef Yani en yakın adamların gelmiyor. Büyük küçükler, küçükler büyüklerin yanına gelmiyor. Maalesef şimdi eski bayramlara nazaran daha da yani şey, bayramlarımız pek şey değil yani iç açıcı değil.
Bayramlar yok. Eski bayramlar nerede? Şimdi eski hatır kalmadı, gönül kalmadı. Heh, şimdi gittik eşine, dostuna, veda arabalarından bayramlaştık. Ya, İyi geçti ama yağmurumuz boludu. Bir tarafa çıkamadık yani.